Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Farmasiden 2 adet kolim geldi. Eylül siparişlerim bunlar. Şu anda biz Ekim ayındayız. Hep birlikte sizle açalım. 2 adet koli vermiştim. İkisi de başka üyelerden geldi. Hemen ikinci ay hediyeleri vardı. Teşvik hediyeleri vardı. Onlar boşa gitmesin diye son gün girdiğim bir koliydi. Teşvik hediyelerini, ikinci ay hediyelerini almıştım. Şu şekilde sizle birlikte açalım. Bunda teşvik hediyeler vardı. Şöyle koruma poşeti gelmiş. Bir adet. Bu teşvik hediyemdi. Amarat çayı. Şunu çok merak ediyordum. O yüzden teşvik hediyesini de kaçırmak istemedim. Amarat çayı. Şu 20 adet. Şu anda tek elle açamayacağım. Açıp göstermek isterdim. Tüy dökücü krem. Bu da benim siparişimde. Selülit jeli. Bu ısıtarak yağların giderildiği iddia ediliyor. Ben de hiç denemedim. İlk defa aldım. Denemek istiyorum. Bu da amarant unu. Evet, unu mu? Çayı. Pardon. Herhalde çay olması gerekir. Amarantın çayı bu da. Çay dedim, pardon. Tohumu. Ya tohumu ya unu. Tohum olması gerekir. Şu şekilde amarantın tohumu da. Bu iki hediyeleri de aldım. Bu da Ekim. Bu ayın kataloğu. Evet. Bu ayın kataloğu şu şekilde. Ekim'deyiz biz. Bu da faturamız. Bu şekilde bitti. Bu kolim bitti. İkinciye geçelim. Bir de koruma ipinden kurtulalım. Bunda da oksi vardı. Bu bayağı ağır bir koli. Şöyle açayım. Bu oksi. Leke çıkartıcı. Beyazlar için kullanılıyor. Renkler için kullanılıyor. Davlumbazlarda, fırın şeylerde, çaydanlıkların içinde çok güzel bir leke çıkartıcı. Çok sattığım bir ürün. Kendim de kullanıyorum zaten sürekli evde. Bu da bulaşık sıvısı. Bunun ikisi paket halinde indirimliydi. İkisi paket halinde aldım. Bu da kargo sıfırlama ürünü. Kargo parası ödedim ben bunlara. 16 TL. 16 TL'nin yerine bu ıslak mendili yolladılar. Kargo ücreti yerine. Bu da at kestanesi. 112 milim.
Şu şekilde. Bu da masaj kremi. Masaj jel. Bu da diş fırçası, şey macunu, pardon. Misvaklı. Çay ağacı misvak özlü. Bu da sarımsaklı şampuan. Bu da çok severek kullandığımız, sattığımız bir ürün. Koparak dökülenlere, yağlı saçlara çok güzel hani. Gerçekten hiçbir verdiğim müşterinin hiçbirisi itiraz etmedi. Çok güzel. Bu da faturamız. Bu şekilde. Benim şu anda hediyelerim bunlar. Şunlar. Şunlara hiçbir ücret ödemedim. Şuna da hiçbir ücret ödemedim. Bu da teşvik hediyelerim. Şu şekilde ikisi. Teşvik hediyelerim bunlar. Şunlar teşvik hediyelerim. Şunlar ikinci ay hediyelerim. Şu üçü. Bu da kargo parası ödediğim için yani normalde başka sitelerden, Trendyol vesaireden alışveriş yaptığımızda oradan da teşvik hediyesi geliyor. Kargo sıfırla, kargo parası ödüyoruz. Hani miktar az olunca, girdiğimiz siparişler az olunca kargo parası ödüyoruz. Hani oradan hiçbir şekilde ücret bir şey gelmiyor ürün. Farmasinin bu yönü çok güzel. Ödediğim için bu da bedava gelmiş oldu. Şunlar da siparişlerimdi. Şu şekilde göstereyim siparişlerimi. Şu jellit, selülit, şu. Çok bir ürün almadım bu ay. Bunlar da. Onu. Şurada bu ayın kataloğu Ekim'de. Ekim'de siparişlerim olacak mı? Bakalım. Hep birlikte göreceğiz. Sizleri çok seviyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Bir de ayrıca üyelik düşünürseniz de mesaj yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz bana. Her şekilde yardımcı olurum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.